Selamlar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Sizler ile beraber bugün 100 TL deneme bonusunu inceleyeceğiz. Bonus Süper Toto adlı firmada mevcuttur. Süper Toto Pet firmasının hemen lisansını kontrol edelim. Lisans Çıracı o lisansı. Bu lisans yıllık 50.000 euro bedelli bir lisanstır. Firma gayet güzel bir arayüze de sahip arkadaşlar. Hadi şimdi bonusu kontrol edelim. Bonusun herhangi bir çevrim şartı yok. 1000 TL yaptıktan sonra bonusu ile 250 TL çekebiliyorsunuz. Ek olarak bonusu ister sporda isterseniz kasinoda kullanabilirsiniz. Deneme bonusları sitelerin, yatırım, çekim ve diğer tüm hizmetlerini denemek amaçlı bonuslardır. Kanalımda her gün bir adet yeni deneme bonusu inceliyorum. Videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayınız arkadaşlar.